Aman be. Alo.
Abla. Abla benim Melike.
Melike nasılsın yavrum?
Ah, çıkıyorum abla.
Çıkıyor musun?
Çıkıyorum abla. Tahliye ediyorlar beni. Alo. Abla orada mısın? Abla Hazal'ı versene bir.
Yok Hazal yanımda değil. Melike işteyim ben.
Tamam. O zaman arayıp söyle. Annen geliyor de.
Melike yavrum bir yanlış olmasın daha senin çok cezan var, çok yatarın var.
Yok ablam. Bi- bitti. Yarın sabah çıkıyorum. Gelip alın beni.
Tamam tabii. Tabii ben şok oldum ben. <laughs> Anlamadım birden böyle de. Tamam hayırlı olsun ya çok sevindim. Tabii geliriz alırız canım tabii tabii.
Çok özledim abla. Hazal'a da söyle. Çok özledim.
Biz de çok özledik Melike. Tamam o zaman yarın görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Cengiz abi, yenge geldi seni çağırıyor.
He. Yenge mi geldi?
Ya kızım ne, ne var? Ne var? Bin defa arıyorsun. Herhalde açmıyorsak var bir sebebi. Ya kardeşim ben bin defa tövbe ettirdim. Beni Yuşa Hazretlerine götürdün, yemin ettirdin ya. Ya ben oynamıyorum artık bu zıkkımı.
Cengiz.
Ney Cengiz, ney? Ne istiyorsun sen benden ya? Ya rezil olduk arkadaşlara kardeşim. Sen ya...
Ya Cengiz başlatma şimdi tövbenden bir sus ya bir sus.
Ne oldu ya? Ne oldu Hülya? Ne oldu?
Melike yarın çıkıyor.
Ne? Ne demek Melike çıkıyor? Nereye çıkıyor? Bir, bir ton cezası var bunun. Ne demek çıkıyor?
Ya çıkıyor işte çıkıyor. İşteydim aradı beni. Abla gelin beni yarın cezaevi kapısından alın dedi. Çıkıyor işte. Ne yapacağız şimdi?
Neyi ne yapacağız? Gideceğiz, karşılayacağız, alacağız.
Ya alacağız herhalde. Tabii ki alacağız. <laughs> Biz Hazal'a ne diyeceğiz? Duyunca delirecek. Ara şunu.
Ben arayamam, arayamam ben. Sabah büyük kavga ettik evden çıkarken tartıştık. Açmaz benim telefon. Sen ara.
Hadi buyur.
Ara, ara.
Hadi buyur. Ne diyeceğim?
Ya ne bileyim ben ne diyeceğim? Bir şekilde söylememiz lazım bunu. Aç, ara, söyle. Hadi, hadi.
Ne var?
Hazal. Meşgul müydün? Demin aradım, açmadım. N- neredesin? Ne yapıyorsun?
Sürünüyorum, ne yapacağım başka?
Tabii tamam. Ee, öyle Hazal, ben seni ne için aradım?
Ne için aradın? Para mı lazım yine?
Yok, e, pa, pa, para, pa, para değil. Ee,
Eve gelsin, eve, eve, eve. Çağır, evde konuşalım.
Hazal şöyle yapalım. Sen şimdi eve gel, biz evde konuşalım.
Ya madem evde konuşacağız, o zaman niye arıyorsun beni? Söyle ne söyleyeceksen. Hadi bak kapatıyorum.
Hazal.
Söyle.
Melike yarın cezaevinden çıkıyor. Ha- Hazal.
Ne diyor?
Duydun mu dediğimi? Melike yarın çıkıyor dedim.
Ya çıkıyorsa çıksın, bana ne?
Hazal ne demek bana ne?
Benim onun gibi bir annem yok.
Hazal. Ya sen şimdi hemen eve geliyorsun ya da ben oraya geliyorum.
Melike. Melike. Melike, kızım sen ne yapıyorsun burada böyle bir başına? Bugün senin en mutlu günün. Herkes duydu. Kalk kutlayalım. Müdür hanım senin tahliye lokumunu yolladı. Dağılsın Melike dedi. Melike neyin var?
Ne bileyim Asiye. Korkuyorum.
Neden?
Hazal beş yıldır gelmiyor biliyorsun. Telefonlarıma da çıkmıyor. Beni yok sayıyor. Muhtemelen babasını da benim öldürdüğüme inanıyor. Ya beni istemezse?
Tamam, sakin. Aha geldi. Tamam. Ee, halledeceğim ben, sen sakin. Kızım, Hazal'ım. Canımın içi. Ne haber bebeğim?
Hoş geldin anneciğim. Nasılsın yavrum?
Ben o kadına anne demeyeceğim. Benim zaten bir tane annem var. İkinci bir anneye ihtiyacım yok. Hele ki katil bir kadının bana annelik etmesine asla izin veremem.
Amma büyüttün ha. Ya bunun bu kadar büyütülecek nesi var kızım? Sen zaten senelerce bu kadına anne demişsin. Onu anne demeye devam edeceksin. Hayat aynen devam edecek bu.
Ya olmaz. Ben bu kadına yıllarca sizin yüzünüzden anne dedim. Aklım yetmiyordu diye anne dedim. Çocuktum çocuk. Bu kadının artık gerçeği öğrenmesi lazım. Hem bu kadın benim annem mi? Değil. Teyzem.
Hazal.
Ne Hazal?
Anneciğim bak. Beni bir dinle.
Bak hayır, söyleyeceğim diyorum.
Bak kızım.
Söyleyeceğim. Sen benim annem değilsin, teyzemsin diye ben ona söyleyeceğim. Yeter artık.
Yiyeceksin. Ne olacak? Ne geçecek eline? Ne kazanacaksın kızım sen bundan?
Vicdanım rahat edecek en azından. Bu kadının yüzüne en azından günahsız ve yalansız bir şekilde bakabileceğim. Eğer sizin de içinizde birazcık vicdan kaldıysa siz de öyle yaparsınız.
Yemin ediyorum boş boş konuşuyorsun ha. Ya bu kadın hapishanedeyken ne yapacaktık? Zaten başında bin bir türlü dert var. Bir de senin kızın öldü mü diyecektik yani.
Ya böyle bir şey nasıl saklanır ki zaten? Ya hadi bu adamı geçtim. Ya bu kadın senin kardeşin değil mi ya? He? Senin hiç vicdanın sızlamadı mı ya? Ya yıllarca ben gidemedim hapishaneye ya. Ben gidemedim çocuk aklımla ben vicdan azabı çektim. Bu kadın senin kardeşin. Tamam şöyle yapacağız. Ben buldum, şöyle yapacağız. Yarın gideceğiz cezaevine. Alacağız teyzemi. Senin kızın bebekken öldü. Biz de sana söyleyemedik. Daha fazla içeride acı çekme diye diyeceğiz. Böyle. Yapacağımız şey bu.
Sen ne diyorsun kızım ya? Kadın ikimizi de çeker, vurur, öldürür. Ya bu kadın katil, katil. Cinayetten girdi hapishaneye, bilmiyor musun sen?
Ya kimi çekiyor vuruyor ya? Ayrıca sırf sen şu anda beni korkutmak için bunları söylüyorsun ama yemezler. Tamam mı? Yemezler. Ben bu oyunda yokum. Yokum ben bu oyunda.
Bana bak! Benim canımı sıkma. Yarın eşek gibi o cezaevinin kapısına Melike'ye gideceksin. Elini öpeceksin, ona anne diyeceksin.
Demeyeceğim.
Diyeceksin.
Demezsem ne olur baba? Demezsem ne olur? En fazla bir tane tokat atarsın sanki hiç yapmadığın şey.
Bana bak, buraya gel.
Yeter!
Seni var ya, seni mahvederim.
Yeter! Hayır!
Seni çekil.
Hayır yeter! Yeter!
Gebertirim.
Yeter!
Çekil.
Melike'nin kızı ölmedi! Ölmedi!
Ölmedi mi?
Ölmedi. Yaşıyor.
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 Ölmediyse ben niye bu kadına anne dedim o zaman yıllarca?
Cevap yok. Nerede peki Melike'nin kızı? Ya cevap versenize, dilinizi mi yuttunuz ya? Nerede Melike'nin kızı?
Bakamadık.
Bakamadınız. Ne yaptınız bakamadıysanız? Sokağa mı attınız kızı? Ne yaptınız kızı? Nerede kız?
Ev, ev, evlatlık verdik.
Evlatlık verdiniz. Siz. Sattınız. Siz Melike'nin kızını sattınız. Sonra da ben anne demeyeceğim deyince de tutuştunuz. Sen sattın. Sen de sustun. Sen ne biçim kardeşsin ya? Sen ne biçim bir kardeşsin? Ne biçim bir kardeşsin sen?
Ya sen bu ev nasıl alındı sanıyorsun? Ha? Nasıl alındı bu ev? Uyan, uyan.
Ya, ya siz minicik bir bebeği satmakla kalmadınız. Üstüne bir de kendi öz kızınızı kullandınız ya. Ya bir şey çok merak ediyorum. Ne dediniz benim için? Öldü mü dediniz? Öldü mü dediniz benim için?
Annem ne desen haklısın. Hazal ne desen haklısın.
Siz ne biçim anne babasınız ya? Siz ne biçim insanlarsınız? Ne biçim insanlarsınız siz? İkinizden de tiksiniyorum. Tiksiniyorum ikinizden de.
Hazal, Hazal, yavrum bir dur. Bak, dinle, ne olursun. Babana uydum Hazal. Yalvarıyorum affet beni kızım. Ne olursun gel eve girelim konuşalım.
Seni asla affetmeyeceğim.
Hazal, yapma böyle. Annem yapma gel. Bir dinle beni Hazal, bir dur. Hazal, Hazal beni dinle beni. Bak, Melike'ye anne demen hepimiz için hayat memat meselesi. Anladın?
Ya sen hala ne diyorsun ya? Hala anne de diyorsun. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Taksi!
Hayır.
Taksi!
Hayır. Hayır git yavrum.
Bırak.
Git diyorum.
Hayır gitmeyecek, bırak. Dur.
Hazal dinle beni. Hayır. Hazal yapma.
Bırak. Anne bırak dedim.
Yavrum gitme.
Bırak. Bırak.
Oğlum dur. Dur.
Alo Volkan. Neredesin? Acil buluşmamız lazım.